Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bir videomla karşınızdayım. Sizler için ünlü oyuncumuz bir Kalay'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz emeği saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.